Merhabalar sevgili arkadaşlarım, hoş geldiniz kanalıma. Nasılsınız? Keyifler nasıl? İnşallah harika bir hafta sonu geçirmişsinizdir. Beni de bol bol özlemişsinizdir diye düşünüyorum sevgili arkadaşlarım. Nasılsınız? Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi iki tane fincanım var. Bu fal izleyen kişiye çıkacak. Sizde %100 çıkacak olan bir fal bakacağım arkadaşlar. Fincanınızı seçeceksiniz. Kendi fincanınızı kendiniz belirleyeceksiniz. Kısa dönem içinde neler yaşayacaksınız buna bakacağım aslında. Hadi bakalım o güzel enerjilerinizi bana yollayın. Bakalım bu videom kaç izlenme alacak, kaç beğeni olacak, nasıl olacak ben de merak ediyorum. Seçtiniz mi arkadaşlar? Lütfen fincanınızı seçerken de içinizden bir dilek geçirin. Dilek tutun. Dışarıdan da o kadar çok ses geliyor ki arkadaşlar. Tuttunuz mu arkadaşlar fincanınızı? Evet, ilk başta pembe fincanla başlayalım o zaman. Bakalım dilekleriniz, istekleriniz nelermiş, gerçekleşme süreci nedir, ne gibi olaylar sizleri bekliyor? Bunlara bakacağız arkadaşlar. İzleyene çıkacak olan %100 garantili falım sizlerle arkadaşlar. Evet, vallahi bunu da yarım saat önce içtim. Hadi bakalım hakkınızda hayırlısı olsun. Şöyle arkadaşlar. İlk başta şunu söylemek istiyorum. Yaşadığınız bir sıkıntı var. Bu sıkıntıdan bir temiz haberiniz var. Bu sıkıntıyı ben bu zamana kadar boşuna yaşamışım. Bu kadar kendimi üzmüşüm. Bu neticede sonucu olumlu olacakmış. Kendimi boşuna kahretmişim diyeceğiniz bir olay yaşayacaksınız. Bu baktığım falın arkadaşlar çok fazla bir süresi yok. İlk başta onu söyleyeyim. Böyle çarçabuk yaşayabileceğiniz olaylar size bakmak, size aktarmak istiyorum. Ve iki tane kısa yolunuz var arkadaşlar. Bu iki tane kısa yolun ardında sizi bekleyen temiz haberleriniz var. Aslında o yola giderken biraz sıkıntıyla gidiyorsunuz. Yani çok da böyle çok fazla da gitmek istemiyorsunuz aslında. Ama o yola gittikten sonra iyi ki de gitmişim diyeceğiniz olaylar yaşayacaksınız. Ve gerçekten mutluluğunuz üst seviyeye çıkacak. Çok büyük bir kuş çıkmış arkadaşlar. Kanatları çok büyük ve bu kanatlarının bakın S harfine şöyle tam göstermek istiyorum. S harfi bir de yanında 5 rakamı. Eğer sevdiğiniz kişide S harfi varsa ya da sizde bir sevindirici haber alacaksınız.
Yalnız şunu söylemek istiyorum. Yanında da kocaman 5 çıkmış. Bu haberi ayın 5'i, 15'i ya da 25'inde alabilirsiniz. 25'i bu ay için geçerlidir. 5'i, 15'i de Aralık ayı için geçerlidir arkadaşlar. Bu beşli rakamlara dikkat etmeniz gerekiyor. O gün enerjiniz çok yüksek olacak. Aslında beklentilerini isterken de o günü tercih edebilirsiniz. Yani 5 içinde geçen günleri tercih edebilirsiniz. O gün şansınız bayağı bir açık olacak arkadaşlar. Şöyle aslında yani baya bir karışıklık durumların içindesiniz. Mahkemelik olaylarınız var. Bir taraftan kafanız oraya takılı kalmış. Acaba ne olacak, ne bitecek diye. Mahkemede eğer herhangi bir mahkemeniz varsa bir konuyla ilgili orada söz hakkı istiyorsunuz. Şöyle parmağınızı kaldırıyorsunuz. Size orada herhangi bir şekilde bir iftira atılabilir. Sizin yapmadığınız bir şey yaptı denilebilir. Ya da kendilerini aklasınlar diye, kendilerini savunsunlar diye sizin üstünüze herhangi bir leke bırakabilirler mahkemede. Siz orada bir savunma hakkı isteyeceksiniz. Siz parmağınızı kaldırmışsınız. Bir savunma hakkı isteyeceksiniz kendinizi ifade etmek için. Çünkü karşı taraf o kadar çok yorganı böyle astarına göre uydurmuş ki sizin canınız sıkılacağı birçok durum yaşayacaksınız orada ama nafile. Siz istediğiniz sonucu o mahkemede alacaksınız arkadaşlar. Ve onlar öyle baka kalacaklar. Şöyle bakmak istiyorum tam detaylı. F harfli bir kişi iki kişi arasında kalacak. Bakın bu siz de olabilirsiniz, karşınızdaki kişi de olabilir. Evli olabilirsiniz, nişanlı olabilirsiniz. Çünkü aranızda bir yüzük bağı çıkmış. Dışarıdan da o kadar çok ses geliyor ki arkadaşlar. Bu F harfli kişi iki kişi arasında kalacak. Siz de karşınızdaki kişi de olabilir. Aslında öyle bir durum ki yani hiç olmaması gereken bir durumun içinde kendinizi bulacaksınız. Belki karşı taraf evli olabilir ya da siz evli olabilirsiniz. Karşı taraf bekar olabilir. Böyle bir aslında bir kafa karışıklığı olacak. Bir iki kişi arasında kalıyorsunuz ya da karşı taraf kalacak. Bazı sıkıntılı zamanları asıl o zaman yaşayacaksınız. O kişiyle alakalı olduğunuz dönemde. Yalnız sağlıkla ilgili ufak tefek sıkıntılarınız dışında birçoğu yoluna sokmaya çalışıyorsunuz gün geçtikçe ve bu durumla yaşamaya alışmışsınız en önemlisi. Ama güzel haberler sizleri bekliyor arkadaşlar. Ve bunların hepsi kısa dönemde olacak olan şeyler. Çok uzun beklemeyeceksiniz yani. Çok uzun beklemeyeceksiniz. Evet. Bakar mısınız? Şimdi sevgili arkadaşlarım şöyle almak istiyorum.
Dışarıdan bir haberiniz var. Bu haberin sorumluluğu çok büyük. Çok fedakarlık yapmak zorunda kalacaksınız. Belki siz her şey bitti, tamam dediğiniz anda tekrar o kişiye sanki muhtaç kalacakmışsınız gibi. Yani şu demek oluyor. Öyle bir şey duyacaksınız ki o kişiyle ilgili ya da öyle bir şey söyleyecekler ki. Fakat neye uğradığınızı şaşıracaksınız. Çünkü neye uğradığınızı şaşıracaksınız derken aslında böyle bir şey istemiyorsunuz olmasını. Çünkü eskiye dönmek istemiyorsunuz. Artık bitmiş gitmiş diyorsunuz. O kişiyle belki olmak istemiyorsunuz ama etrafınızdan bu kişiyle olmanız arasında çok baskı yapılacak size. Aslında çok kararsızsınız. Bu kararsızlığınız da belli bir süre geçecek ama kesinlikle mantığınızı dinleyeceksiniz. Kalbinizle artık o kişiyle ilgili hareket etmeyeceksiniz. Çünkü mantığınız size doğru yolu gösterecek arkadaşlar. Ve size o olumlu sonucu verecek. Emin olabilirsiniz. Ve beyaz fincanımı seçen sevgili arkadaşlarım. Bakalım. Şöyle. Evet. Yaşadığınız sıkıntılardan sonra özellikle M harfli birisiyle ilgili haneden hane dışı karşınızdaki kişi hiç fark etmez. M harfli birisiyle bir sıkıntı yaşıyorsanız o kişiyle alakalı bir haberiniz var ve kalbinizin içine yarım ay doğmaya başlamış. Sıkıntınız o kişi hafiflediği sürece sizin sıkıntınız da azalacak arkadaşlar. Çünkü o kişinin sıkıntısı size yansımaya başlamış artık son dönemlerde. Aslında o kadar çok karşılıklı konuşmalar var ki V harfi kimde var? Çatal olmuş bir işiniz var bu V harfiyle ilgili. Adında ya da soyadında V harfi, Van'ın V'si geçiyorsa arkadaşlar bu kişiyle karşılıklı bir konuşmanız var. Ağız ağza bir konuşmanız var. Bu konuşmadan sonra o çatal olmuş işiniz, yani bugüne kadar çok engele uğramış o işiniz gerçek olacak. Ve bunu çok böyle kısa zaman içinde yaşayacaksınız. Yalnız şurada da bir asker çıkmış. Yükünü sırtına, çantasını almış, o kişiden bir temiz haber, arkasından da kendisini karşınızda göreceksiniz. O kişinin şu anda bulunduğu ortam açısından baya bir sıkıntılı yerde şu anda. Görev icabı olmak zorunda. O yüzden onun gelişiyle aslında üstünüzden büyük bir yük kalkacak. Çünkü onun orada oluşu sizin bazı şeylerinizi engelliyor. Tabii ki ister istemez düşünüyorsunuz. Düşünülmeyecek gibi değil çünkü. Asker olabilir ya da asker sevgilisi ya da eşiniz olabilir, polis ya da asker olabilir. Bununla ilgili bir haber ve arkasından o kişi sizin hanenin içine adım atıyor arkadaşlar.
Ayrılan arkadaşlarım. Ay böyle nasıl biliyor musun? Kocaman bir kertenkele çıkmış, sürüngen bir hayvan. Ay birisi size yapışmış, kurtaramıyorsunuz paçanızı. Nasıl bir şey yani, siz kovalıyorsunuz o geliyor, siz kovalıyorsunuz o geliyor. Yani artık hani ne zaman kurtulacağım diye böyle dört gözle bakıyorsunuz. Aslında o kişiden hiç hoşlanmıyorsunuz. Ve hoşlanmadığınız şey kapınızın önünde biter ya. Aynen o şekilde olacak. Bu kişi yine sizin karşınıza çıkacak ama bu sefer siz çok kesin konuşuyorsunuz. Kim olursa olsun, bakın daha önce evlilik yapıp ayrılmış olabilirsiniz. Nişanlanıp ayrılıp ya da yeni bir ilişkiyi bitirmiş olabilirsiniz. Ama bu kişi bunları bildiği için size iyice bir bağlanmış. Aslında o ilişkilerinizi yaşarkenden bir şeyler hissetmeye başlamış. Yani bunu hissederken kendine engel olamamış tabii ki. Tabii ki siz ayrıldıktan sonra şu anda yalnız olduğunuz için şu anda sizin peşinizde bu dolaşıyor. Yani evinizin etrafında iş yeriniz olabilir. Cirit atmaya başlamış ve o yüzden bu kişiyle karşılıklı kesin bir konuşmanız var. Kesin bir dille reddedeceksiniz bu kişiyi. Çünkü böyle çok yapışak yapışak olan insanları sevmiyorsunuz. Bu kişi kesinlikle red cevabını alacak. Sıkıntılarınız gün geçtikçe hafiflemeye başlayacak. Çünkü bunu neden söylüyorum arkadaşlar? Size ters dönmüş kişiler, bugüne kadar sırtınızı dönmüş kişiler yavaş yavaş size yüzlerini dönmeye başlamışlar. Yani o kişilerden bir haber gelecek. Tabii ki isteyip istememek son kararı verecek olan sizlersiniz. Ve son kararınız eminim ki mantıklı bir karar olacaktır. Çünkü artık duygularınızla hareket etmemeyi bir kenara bırakmışsınız. Hareket etmek istemiyorsunuz. Mantığınızla hareket etmek istiyorsunuz ve bu saatten sonra da artık kendiniz için yaşamak istiyorsunuz. Çünkü insanlara haddinden fazla değer vermişsiniz. Bu değeri verdiğiniz için hep insanlar nankörlükle size karşılık vermiş. Bu durumlardan artık sıkılmışsınız. Artık ben dünyaya bir kere geldim ve artık önüme bakmak istiyorum. Geçmişimdeki üzüntülerimi yaşamak istemiyorum diyorsunuz. Ve birçok, bakın size birçok yerden tekrar geriye dönüşler var. Ayrıldığınız işinizden haber gelebilir ya da küs olduğunuz arkadaşınızdan ya da ayrıldığınız eşiniz ya da ayrıldığınız sevgiliniz, hiç fark etmez. Bunlardan geriye bir dönüş var. Tabii ki kabul edip etmemek tamamen size bağlı sevgili arkadaşlarım. Çünkü bunun kararını verecek olan sizlersiniz ama geriye bir dönüş var mı? Var. Bunun cevabını kesinlikle siz vereceksiniz. Yani en son cevabı, en son sözü bu kişiler söylemeyecek. En son sözü siz söyleyeceksiniz. O cevap hakkı size doğuyor yani. Hadi bakalım neler var fincanınızda. Şöyle. Şimdi sevgili arkadaşlarım, ilk başta şunu söylemek istiyorum. Kalbiniz ortadan ikiye bölünmüş.
Bazı kişileri severken o kişilerden nefret etmeye başlamışsınız. Ama bu insanları aslında bir tarafınız yine seviyor. Yani o kişileri görmekten hoşlanıyorsunuz aslında. Fakat öyle bir durumun içinde sizi bazen bırakıyorlar ki hiç suçunuz olmadığı halde bazı olayların içine sizi çekmeye çalışıyorlar. Bu durumda, bu konumda olmaktan son derece rahatsızlık duyuyorsunuz. Yine bir öyle ortamda 10 gün içerisinde kalabalık bir ortamda, arkadaş ortamında bazı konuşmalar yapılacak. Artık o konuşmalarda sizinle ilgili herhangi bir şey söylenecek ve siz artık duramayacaksınız. Siz de o tartışmayı tetikleyeceksiniz. Çünkü ben bugüne kadar sustum. Bana bunları söylediler ama bu saatten sonra susmuyorum diyeceksiniz. Ve susmadığınız gibi de herkes sizin konuşmanızla birlikte herkes susacak arkadaşlar. Oradaki kişileri susturacaksınız. Dilek ve isteğiniz gün ve gün ulaşmak üzeresiniz. Tabii ki yeri gelecek sıkıntılar, yeri gelecek üzüntüler, yeri gelecek mutluluklar yaşayacaksınız. Bunları hepsini toparladığınız zaman aslında elle tutulur o dileğe kavuşmuş olacaksınız. Tabii ki mutlu olup olmamak ya da o dileği isteyip istememek tamamen size bağlı. Kalbinizden geçen o inşallah sizin planladığınız gibi olur sevgili arkadaşlarım. Canlarım, hepinizi öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın diyorum. Şimdilik benden bu kadar. Allah'a emanet olun. Lütfen videolarımı izledikten sonra beğeni yapmayı, yorum yazmayı ihmal etmeyin. Eğer abone olursanız da çok sevinirim. Her şey gönlünüzce olsun arkadaşlar. İyi ki varsınız diyorum. Hoşça kalın.